Merhaba, ben Emine, burası K T'ye hoş geldiniz. Bugün size önereceğim diziyi ataerkil düzene karşı bir başkaldırı olarak görebilirsiniz. Dizimiz The Wilds, yani Yaban. Dizi bir grup genç kızın Hawaii'ye feminist bir kampa gidecekken uçaklarının arıza sonucu denize düşmesiyle başlar. Tabi denize düştüklerinde neye uğradıklarını şaşıran kızlar yavaş yavaş bir araya gelirler ve bir şekilde eşyalarının arasından bir telefon bulurlar. Ve bu telefonla ailelerine ya da onlara yardım edebilecek bilgili insanlara ulaşmaya çalışırlar. Ama ne tesadüftür ki çağrılarına hiç kimse cevap vermez. Dizideki genç kızların her birinin hikayesine birer bölüm ayrılmış. Hepsinin geçmişteki travmaları ve yaşantılarından birer birer kesitler gösteriliyor. Şimdi size anlatacağım şeyi yahu anlatmaya yeni başladın ve ilk dakikadan spoiler veriyorsun ne düşünebilirsiniz ama öyle değil. Birinci bölümde ve fragmanda dahi gösterilen bilgilerden konuşacağım. Kızlarımız aslında bilinçli olarak o adaya düşürülmüş. Yani farkında olmadan bir projenin içindeler. Aslında dizide kızlara birkaç ipucu veriliyor. Örneğin kıyıya ulaştıklarında uçaktaki personelden hiç kimse kıyıya vurmuyor. Ya da kalp masajı lazım olduğunda her birinin kalp masajı bilmesi gibi. Neyse, konumuza dönelim. Ataerkil düzene karşı bir başkaldırı demiştik. Peki e, bunun anlamı ne? Yani neyi amaçlıyorlar? Kızların içerisindeki potansiyeli açığa çıkarmak. Peki bu proje nasıl bu potansiyeli açığa çıkarabilir? Dikkat edin, etrafta hiçbir erkek yok. Sosyal medya yok. Kızları rollere sokan hiçbir unsur yok. Kendi barınaklarını, kendi ateşlerini kendileri yapmak zorundalar. Yani sıfırdan başlayarak kendilerinin en güçlü yanlarını ortaya çıkarmak zorunda kalıyorlar istemeden de. Peki geride bıraktıkları yaşam özlemeye değer miydi? Bunu düşünelim. Geride bıraktıkları yaşamda onları sürekli kusursuz olmaya iteleyen, eksik hissettiren, yetersiz olduğunu söyleyen bir sistem var. Örnek verelim, en bariz sosyal medya. Sosyal medyada e, güzel bir vücudumuzun olması sürekli dikte ediliyor. E, kilon, bakışlarının şekli, e, şu an hani kadınlar oluyor ya badem göz ameliyatı, sonra e, göğüslerinin boyutu, işte bacaklarının düzgün olup olmaması, her şeye kadar dikte edilen bir sistem var. Ama ıssız bir adada kaldığını düşün. Toplumun ahlaki normlarından uzaktasın, sosyal medyadan uzaktasın. Seni E, kısıtlayan her şeyden uzaktasın. Kendi benliğini bulabilirsin. Kendi benliğini. <laughs> Kendi benliğini. Yani e, en orijinal haline kavuşabilirsin. Ben bu diziyi klasik bildiğiniz dizi sitelerinden izledim. Amazon'dan izlemedim. Amazon dizisi bu arada. E, sakın dizinin, dizi hakkında Ekşi Sözlük'teki yorumları okumayın. Her şeyden ve her zaman gibi olduğu gibi bu dizi hakkında da nefret yorumları var. Ama ben bu diziyi güzel buldum. E, distopik tarzda dizi sevenlerin bu diziyi zevkle izleyeceğini düşünüyorum. Eğer izlerseniz şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.